Technopat'tan herkese merhaba, ben Çağan Çelik. Nesnelerin interneti hayatımıza daha çok girmeye başladıkça evlerdeki internete bağlı cihazların sayısı da artıyor. Bunun sonucu olarak daha hızlı ve stabil kablosuz ağ bağlantılarına ihtiyaç duyuyoruz. Sadece bir iki cihaza sahipseniz ve küçük bir stüdyo dairede oturuyorsanız piyasadaki çoğu router'ı sıkıntısız kullanabilirsiniz. Ancak evdeki aile üyeleri ve yaşam alanı arttıkça kablosuz ağın hizmet sunması gereken cihaz sayısı da buna doğru orantı olarak artıyor. Bu tip kullanım senaryoları için T P-Link Archer A X altı bin router geliştirmiş. Bu router çok sayıda anteni, Wi-Fi altı desteği, çok sayıda ethernet yuvası, güçlü işlemcisiyle birçok cihaza yüksek bant genişliğiyle hizmet verebiliyor. Kutu içeriğiyle incelememize başlarsak router'ın kutusundan elli wattlık bir adaptör, hızlı başlangıç kılavuzu ve yüz yirmi santim uzunluğunda Cat beş A kablosu çıkıyor. Yassı gövdeye sahip ve bu gövdeyi çevreleyen anten tasarımlı routerlar yeni değil. Pek çok markadan bu tür tasarımları daha önce görmüştük. Ancak T P-Link bu tasarıma kendi dokunuşunu eklemiş. Archer A X altı binin boyutları servis sağlayıcılarının dağıttığı ortalama bir router'a göre fark edilebilir derecede büyük. Gövdenin ortasında altın sarısı küp şekil üzerinde T P-Link yazısını görüyoruz. Router'daki tek aydınlatma bu küpün çevresinde. Bu aydınlatma farklı durumları belirtmek için renk değiştirebiliyor ya da yanıp sönebiliyor. Router'ı çevreleyen sekiz adet yüksek kazanımlı anten açılmadan yüksekliği altı santimde kalıyor. Antenleri açtığınızda bu on iki santime çıkıyor. Yatay konumlandırmaya ek olarak router'ın arkasındaki delikleri kullanarak duvara montaj yapılabilmekte. Gövde üzerinde üç ince uzun tuş görüyoruz. Bunlar sırasıyla W P S eşleşme tuşu, kablosuz ağı tek tuşla açıp kapamaya yarayan Wi-Fi tuşu ve router üzerindeki L E D'i açıp kapamaya yarayan L E D tuşu. Router'ın fiziksel yuvalarına yakından bakarsak ilk göze çarpan şeyin sekiz adet gigabit bağlantı hızı sunan Ethernet yuvası olduğunu söyleyebilirim. Yazıcı, tarayıcı ve N A S depolama gibi yüksek sayıda cihazı sorunsuzca bu router'a bağlayabiliyorsunuz. Bu sekiz yuvanın hemen yanında iki buçuk gigabit hızında W A N yuvası var. Buraya çok yüksek hızlarda internet bağlantısı sağlayan bir modem takabiliyorsunuz mesela. U S B yuvası olarak da T P-Link bir adet tip A ve bir adet tip C yuva koymayı seçmiş buraya. Bunların ikisi de beş gigabit hızında. Yüksek bant genişliği sağlayabilmek ve çok sayıda cihaza sorunsuz hizmet verebilmek için router Broadcom'un B C M kırk üç altı yüz seksen dört yongasıyla geliyor. Bu yonga bir nokta sekiz gigahertz hızında dört çekirdekli bir işlemciye ve sekiz gigabayt belleğe sahip. Router'ın kurulumunu iki farklı şekilde yapabiliyorsunuz. İster akıllı telefonunuza Tether uygulamasını yükleyip, isterseniz de Ethernet kablosuyla router'a bağlandığınız bilgisayarın tarayıcı adresine yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta bir yazarak. Öncelikle belirtelim, hem Tether uygulaması hem de web arayüzü Türkçe dil desteğine sahip. Tether uygulamasını kullandığınızda öncelikle uygulama sizden router'ın arayüzüne erişmek için yerel şifre belirlemenizi isteyecek.
Bunun ardından bağlantı türünüzü seçmeniz istenecek. Modeminizden ya da servis sağlayıcınızdan gelen internet bağlantı protokolünü burada seçmeniz gerekiyor. Sonrasında kablosuz ağ ayarları adımına geliyoruz. Kablosuz ağ bir isim ve şifre belirleyip kurulum adımlarını sonlandırıyoruz. Router'ın web arayüzü temel ve gelişmiş olarak ikiye ayrılmakta. Temel seçeneği teknoloji ve ağ terminolojileriyle pek arası iyi olmayan kullanıcılar için düşünülmüş, gelişmiş ayarlar altından da router'ın tüm özelliklerine erişebiliyorsunuz. En üstteki durum sekmesi benim hoşuma giden bir kısım. Ağınızın genel bir istatistiğini görebiliyorsunuz buradan. İnternet bilgileriniz, kablolu ve kablosuz ağlarınız, bu ağlara bağlı istemciler, router'ınıza bağlı depolama aygıtlarınız ve son olarak router'ınızın işlemci ve belleğinin ne kadar yüklü olduğu, ne kadar kullanıldığı gibi pek çok detayı bize sunmuş T P-Link. A X altı bin Dual Band Wi-Fi altı kablosuz ağ desteğine sahip bir router. Yani hem iki nokta dört gigahertz hem de beş gigahertz bandında iki S S I D yayını yapabiliyor. Sunduğu maksimum hızlarsa gerçekten etkileyici. beş gigahertz'de dört bin sekiz yüz sekiz megabit saniye, iki nokta dört gigahertz'de bin yüz kırk sekiz megabit saniye. Böylelikle yüksek menzile ihtiyaç duyduğunuzda iki nokta dört gigahertz'e, yüksek hıza ihtiyaç duyduğunuzda beş gigahertz'e bağlanabiliyorsunuz. Bununla birlikte akıllı bağlantı özelliğini açarsanız bu iki bantta tek S S I D altında birleştiriliyor. Cihazınızın desteklediği Wi-Fi standardına ve router'a uzaklığına göre router iki nokta dört gigahertz veya beş gigahertz bağlantıya kendisi karar veriyor. Kutudan çıkan elli wattlık adaptör router'ın basit modellere göre daha fazla enerji kullandığını bize gösterse de kablosuz ağı zamanlayabilme ve kablosuz iletim gücünü düşürebilme özellikleri sayesinde istendiğinde güç tasarrufu sağlamak da mümkün. Örneğin kablosuz ağı gece kapanıp sabah açılmaya programlayabiliyorsunuz. Cihazın kablosuz ağ noktasında bir başka güzel özelliği de W P A üç desteği. W P A üç kablosuz ağ şifreleme teknolojisinin son standardı ve üçüncü kişilerin ağınıza sızmasını ve verilerinize erişmesini oldukça güçleştiriyor. Ancak unutmamanız gereken W P A üç biraz yeni bir standart ve ağa bağlanmak için kullandığınız aygıtın da bunu desteklemesi gerek. Router'a bağlantı yapmak için kullandığımız bilgisayarda T P-Link'in Archer T X üç bin dahili Wi-Fi altı ağ adaptörünü kullandık. Kablosuz ağ özelliklerinden görebildiğiniz gibi W P A üç etkin, kablosuz ağ standardının Wi-Fi altı olduğu tanınıyor ve maksimum veri alma gönderme hızı olarak burada iki bin dört yüz megabit saniye görebildik. Test koşullarının ev ortamına olabildiğince uygun olması için routerla bilgisayarı bir duvar ile ayrılan bitişik odalara koyduk ama görebildiğiniz gibi aralarında maksimum iki metre ya var ya yok. İlk hız testimiz bilgisayarımızda ağ paylaşımını açtığımız büyük boyutlu bir video dosyasını aynı ağa bağlı Huawei P kırk Pro akıllı telefonumuzda kopyalamak oldu. P kırk Pro da Wi-Fi ağ desteğine sahip güncel bir telefon. Telefonumuza kurduğumuz File Manager Plus isimli bir uygulamayla Windows yerel ağda paylaşıma açılan dosyaları görebiliyoruz. Dosyamızı seçip telefona kopyalamaya çalıştığımızda maksimum kırk bir megabayt saniye dosya transfer hızı görebildik. Bu da üç yüz yirmi sekiz megabit saniyeye denk gelen biraz düşük bir değer. Sorun P kırk Pro'nun Wi-Fi hızlarında olsa gerek diye düşündük çünkü router'a bir harici S S D takıp S S D içindeki büyük boyutlu bir dosyayı bilgisayarımıza kopyaladığımızda hızın maksimum yüz dört megabayt saniyeye çıktığını gördük ki bu da sekiz yüz otuz iki megabit'e tekabül ediyor.
Bunun da router'ın U S B üç sıfır kontrolcüsünün maksimum okuma hızı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü ağımız iki bin dört yüz megabit saniyeye kadar destek sunmakta. Yani bu ağa bağlı Wi-Fi altı destekli iki bilgisayar arasında üç yüz megabayt saniyeye kadar dosya transfer hızları görmek mümkün. Bu da gigabit Ethernet'in sunabildiğinden üç kat daha hızlı bir değer. Bu anlamda A X altı binden tam anlamıyla faydalanmak için evdeki bilgisayarlarınızın da Wi-Fi altı destekli adaptörlere sahip olduğundan ve güncel sürücülerle çalıştığından emin olmak gerekiyor. Acaba aradaki duvarı kaldırırsak biraz daha yüksek bağlantı hızlarına ulaşır mıyız diye merak ettik ve bilgisayarı router'ın yanına taşıyıp ağ özelliklerine tekrar baktık. Fakat bağlantı hızımız yine iki bin dört yüz megabit saniyede kaldı. T P-Link'in Home Care adı altında gruplandırdığı güvenlik ve denetim özelliklerinden de biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle router'da Trend Micro partnerliğinde geliştirilen gömülü bir antivirüs çözümü var arkadaşlar. Bu antivirüs ağınıza virüs bulaşan cihazlarla iletişimi kesebilme, saldırı önleme ve web sitelerindeki kötü amaçlı içerikleri otomatik engelleme özelliğine sahip. Bununla birlikte erişim kontrolü menüsü altından router'a bağlı cihazları görebiliyor ve istediğinizi kara listeye alabiliyorsunuz. Ya da bir beyaz liste oluşturup o liste dışındaki tüm cihazlara ağınızı kapatabiliyorsunuz. Router'ın bahsetmeye değer diğer özelliklerine de kısaca göz gezdirdiğimizde bir V P N sunucusu olarak iş görebildiğini görüyoruz. OpenVPN ve P P T P V P N olmak üzere iki ayrı standart A X altı bin tarafından desteklenmekte. V P N sağlayıcınızdan aldığınız kullanıcı adı, şifre ve konfigürasyon yönergelerini takip ederek bilgisayarınıza ya da tarayıcınıza bir yazılım ya da bir eklenti kurmadan V P N'li bağlantıya erişebiliyorsunuz. Ek olarak A X altı bini ister router ister access point olarak kullanabiliyorsunuz. Q O S yani uygulama önceliği de kullandığınız uygulamadan maksimum verim almak adına önemli bir özellik. Özellikle de ağa birden çok cihaz bağlıysa bant genişliğinin kritik uygulamalar için önceliklendirilmesi gerekebiliyor. Mesela rekabetçi bir oyundasınız ve oyundaki pingin tolere edebileceğiniz değerlerin üzerine çıkmaması için buradan oyun seçeneğini seçebiliyorsunuz. A X altı bini iki bin beş yüz ile üç bin T L arası bir fiyata bulabiliyoruz bugün piyasada. Servis sağlayıcıların verdiği ve sadece temel özellikler sunan router'dan terfi etmek isteyenler için güzel bir seçenek. Wi-Fi altı destekli cihazlarınız arasında yüksek hızlı dosya transferi ve geniş mekanlarda yüksek menzil elde etmek isteyen kullanıcılar için kaliteli ve yüksek performanslı bir router diyebiliriz. Ancak belirttiğimiz gibi iş sadece bu router'ı almakla bitmiyor. Eğer cihazlarınız Wi-Fi altı desteklemiyorsa bu router'ın sunduğu avantajlardan tam anlamıyla faydalanamıyorsunuz. O bakımdan ağ performansını iyileştirmek istediğinizde toplam maliyet daha da artmış oluyor. Eksi olarak belki işin maliyet yönü öne sürülebilir. Ben Çağan Çelik. Bu incelememizin de sonuna geldik. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.